Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Tamer abicim.
Yeşimciğim hoş bulduk ya. Nasılsınız?
Ayaklarına sağlık.
Hoş geldiniz.
Ya gelirken şu bak oradaki mandalin, buradaki mandalin sanki evin iki tarafının sütun başlıkları gibi çok hoşuma gitti bu doğanın içerisinde.
Teşekkür ederiz. Evet, süs gibi duruyorlar değil mi?
Hı, hı.
Evin süsü. Tamer abicim, biz normalde misafirlerimizi ön verandamızda ağırlıyoruz ama artık havalar soğudu.
Vay.
O yüzden sizi içeriye davet edeceğiz.
Şeyleri de giydik zaten
Giydik paltoları.
Aynen.
montları, evet.
Hadi gel içeri geçelim.
Hoş geldiniz.
Hadi bakalım buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Ladies first tabii ki. Hı hı.
Tamer abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bahar'cığım.
Şeref verdiniz. Sizi ağırlamak bizim için çok büyük mutluluk.
Estağfurullah. Ne güzel ev ama. Çok tebrik ederim yani.
Çok teşekkürler.
Tamer abicim hoş geldin.
Hoş bulduk Yeşimciğim.
Sefalar getirdin.
Tamer abi, biz bugün anti-aging beslenmeyi ve bütünsel sağlığımızı konuşacağız.
Hı hı. Harika.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz. Koşuşturarak, çalışarak, düşünerek.
Bunca işinizin arasında bize vakit ayırdınız. Biliyoruz ki şimdiye kadar pek çok başarılı işe imza attınız. Oyunculuk, yönetmenlik, yazarlık, öğretim üyeliği, pek çok disiplinde çalışıyorsunuz.
Evet.
Hepsinde çok büyük bir başarıyla, tempoyla çalışıyorsunuz.
İnanılmaz bir tempo.
Mutlaka bunların hepsi sizi çok heyecanlandırıyor ama bunların içinde en çok hangisi sizi tanımlıyor?
Hı hı. Evet, vallahi Bahar çok güzel bir soru bu. Ben artık böyle parçalı değil de bütünsel düşünme dönemine geçtiğim bir dönemdeyim diye düşünüyorum kendim için. Yani en başta düşünecek olsaydık oyunculuk diyebilirdik. Ama şimdi hepsi demek istiyorum. Çünkü hepsi dediğin zaman sanat kavramı bunların hepsini toplayan bir şey oluyor. Yani bir çanta, bir bohça düşün.
Hı hı.
Bütün bilgiler onun içinde. O bohçanın, o çantanın ismi de sanat. Ben dolayısıyla bunların hepsinin insanın o kendini tanıma, kendini yönetme, kendiyle düşünceleri çarpıştırma, başkalarını anlama, kendini başkasının yerine koyma, hayata bağlanma, işte kendini yönetme, başkalarına yardım etme gibi bütün insani kavramların bir takım disiplinlerle açıklandığını biliyoruz, değil mi?
Hı hı.
Ama bu disiplinlerin toplamına sanat denildiğini de artık anlama çağındayız.
Onun için bunların hepsi diyorum.
Bunların hepsi diyorsunuz ve muhteşem bir tablo çizdiniz karşımıza.
Evet.
Sanata evet diyorsunuz.
Evet, yani sanata evet de
Sanata evet
Ne
zaten bunu
diyorsunuz.
güzel anlattın.
anlatıyor.
Çok güzel anlattınız.
Çok.
Çünkü bizde mesela sanata evet deyince resim, heykel, tiyatro, müziğe evet ya da hava atmaya evet gibi anlıyorlar. Hayır, tam tersine. Hava atmaya evet değil, herkese onore etmeye, sevgi, saygı birliği içerisinde bir arada tutmaya evet diyoruz.
Beslenme Tamer abi, bütün bu yoğun süreçte, bütün bu koşturmanın içerisinde kendinizi beslenme anlamında nasıl tutuyorsunuz?
Gene ben çok şanslıyım. Yani beslenme konusunda da özel bir şeyim olmadı. Çünkü rahmetli babam o ağır ceza reisiydi, hakimdi. Sonra emekli oldu, avukatlık yaptı falan. Fakat böyle mesela gideriz bir yere, bir tarladayız mesela değil mi? Yerde patlıcanlar var, ekilmiş yani bir patlıcan tarlası. Hemen oradan bir patlıcan, küçük bir patlıcan bulur, koparır, eliyle temizler, kart kurt onu yemeye başlar.
Hemen hak olduğu gibi.
Şimdi orada başkaları varsa, aa hakim bey ne yapıyorsunuz filan derler. Bu iyidir, iyidir der. Çırt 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 yer onu. Şimdi mesela bir gün plajda duruyorduk. İşte böyle bayağı artık emekli olmuş filan, avukatlık yapıyor uzun süre ve uzun da yaşadı, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Hakim Bey çok sağlıklı görünüyorsunuz filan dediler. Oradan bir tane taş aldı. Böyle mermer gibi plajda vardır ya ufak ufak. Onu aldı dişiyle kırdı. Benim mesela dişlerim o durumda değil. Hani. <laughs> Şimdi bunlar benim çocuk aklımda iz bıraktı.
Hı hı.
Yani ne yapıyor? İşte sabahleyin kalkıyor mesela mutfağa gidiyor. Böyle cart diye kahvaltı etmiyor. Böyle bir kaşık bal alıyor. Ben sanki hani canı çok istemiş gibi. Ama sonra bir baktım düzenli yapıyor bunu. Ama özel bir şey yapıyor gibi yapmıyor.
Bir ritüel şeklinde yapıyor galiba.
Ha bir ritüel gibi gidiyor mesela. Kavanoz, sanki o kavanoz önüne çıkmış gibi. Halbuki o kavanoz hep orada duruyor. Değil mi?
Hı hı.
Sanki o kaşığı bulmuş gibi. Çünkü bunlar da pek ilgilenmeyen, ilgilenmeye vakti olan birisi değil.
Hı hı.
Oradan bir kaşık buluyormuş gibi yapıyor. Çünkü onu yiyor, onu bırakıyor. Gidiyor oradan işte iki tane ceviz yiyor. Şurada <laughs> gidiyor filan böyle. Bunlar hepsi sanki dünyanın en normal şeyleriymiş gibi ama bir bakıyorsun belli bir düzen içinde yapılıyor esasında.
Hı hı.
İlaç hiç kullanmıyordu mesela.
Yani genetik şeyler de geçiyor değil mi Yeşim Hocam?
Evet. Ha şimdi bu hani bizim dizilerde Gülseren Hanım'ın da şeyi var, doğduğun ev kaderindir
Kesinlikle.
Evet.
diyor.
Evet.
O kader olumlu anlamda düşünecek olursak böyle etki yapıyor. Ama bir de bunun tam tersinin etkilendiği aileler de vardır, değil mi? Bu bir şans benim söylediğim.
Mutlaka. Tabii sizinki şans dediniz.
Tam tersinin etkilendiği, yani onu da yapma, bunu da yapma, işte kafan da çalışmıyor, aşağılayabilir. O da kaderdir. Eğer onun yanlışlığını hissediyorsanız bu sefer ona inat kendinizi geliştirme Programı yapabilirsin.
Biz bunu epigenetik diyoruz zaten abi, değil mi?
Epigenetik diyoruz, evet.
Epigenetik diyoruz ama şeyi anlattın o kadar güzel ki o eski hikayeyi anlattın. Eskilerin sözü vardır.
Hı hı.
Seni öldürmeyen güçlendirir dediğimiz.
Ha, evet.
Bu hücrelerimiz için de geçerli.
Tabii.
Biz buna hormezis diyoruz.
Bravo.
Hormezis aslında bazı streslere maruz kaldığımız zaman, kendimizi zorladığımız zaman ne oluyor? Hücrelerimiz de güçleniyor ve bizim ileride karşılaşabileceğimiz hem fiziksel hem zihinsel olası bütün streslere karşı da kendimizi güçlü kılıyor.
Tabii. Çok önemli.
Bu anlamda neler yapmamız gerektiğini düşünürsek eğer, öncelikle aralıklı oruç dediğimiz
Evet. Hormosisi yani nasıl şey yapabiliriz, değil mi? Hormosisi nasıl tetikleyebiliriz? Nasıl uyanık tutabiliriz?
nasıl uyanık tutabiliriz ya da kendimizi nasıl zorlayabiliriz?
Evet. Evet.
Çünkü sağlıklı yaş almanın altında böyle bir zorlama yatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu demek oluyor ki hücre temizliği için otofaji dediğimiz, biliyorsunuz aralıklı açlığı yapabiliriz.
Otofajiyi açıklar mısın bir parça? Evet, yani açlıkla ilgili bir şey değil mi?
Açlıkla ilgili kendimizi aç bıraktığımız zaman ve belli bir süre aç bıraktığımız zaman makrofaj dediğimiz işte vücudumuz için çalışan antikorlar ne yapıyor?
Evet.
Bakterileri ve
Çoğaltıyor.
patojenleri yiyerek aslında kötü hücreleri öldürüyorlar.
Evet.
Bu anlamda aralıklı açlığın dışında sıcak ve soğuk banyolar yapabiliriz.
Evet.
İşte sıcak duş alma, eğer hekim kontrolünde ve sağlık problemi yoksa sauna şeyi olabilir.
Hı hı.
Bir taraftan buz banyoları olabilir, soğuk duşlar olabilir ve beraberinde de özellikle de zihni yoran ve zihni hızlandıran hareketleri yapmamız gerekiyor. Sudoku bulmacası, kendini zorlayan zihin egzersizleri ve en önemlisi de kas kütlesini artıran hareket yapmak gerekiyor. O yüzden de o HIIT egzersiz dediğimiz, biliyorsun yoğun antrenmanlar var ya, 30 saniye plank yap, 15 saniye dur.
Evet. Tabii. Hı.
Hani böyle kas kütlesini uyaran egzersizlerle de o hormezis dediğimiz.
Ama onu da vücudu parçalara bölerek yapmak lazım. Yani vücudun bütün organlarını çalıştıracak şekilde.
Evet.
Evet.
Bir de şey, hani bugün birinci alt ekstremite, yarın ikinci üst ekstremite, yani bu şekilde yapılabilir.
Hı. Evet. Evet.
Bu şekilde yaptığımız zaman, yani kendimizi kısmi olarak zorladığımız zaman hormezis dediğimiz durum meydana geliyor. Bu da aslında mitokondri sağlığı demek, yeni bir enerji demek, yeni hücreler demek.
Hı hı.
Tamer abi, size biz çay, kahve vesaire sormadık.
Hı.
Gelen misafirlerimize böyle bu sağlıklı sabah ritüelimiz, sağlıklı sohbetin başında güzel bir kemik suyu ikram
Sabah ritüelimiz.
Evet.
ediyoruz. Size de izninizle ikram etmek istiyorum.
Bahar'cığım çok memnunum. Bir demin zaten program başlamadan konuştuk.
Sohbet ettik.
Sen bu kemik suyunun macerasını da anlattın. Bunu çay haline de getirip ikram ediyorsun.
Çay haline, aynen, çok çok lezzetli.
Evet. Limon da konuyor mu?
Biraz limon koymayı tercih ediyoruz çünkü içindeki kolajeni aktive ediyor Tamer abi.
Bravo. Hı. Ha, aktive ediyor.
Evet.
İçinde pek çok baharat var ve sebze var.
Hı.
Çay gibi. Ama isterseniz size başka
Ben biraz zerdeçal koyacağım.
O ne?
Sen de ister misin?
Zerdeçal. O zaman karabiber de koymam. Şimdi ben zerdeçal diyecektim, biliyor musun?
Heh.
zerdeçallı karabiber bu zaten.
Evet. Ha, o zerdeçalın içinde karabiber de var mı?
Evet, ikisini birlikte
Evet,
Ha,
veriyoruz ve
birleştirdik.
hazır. Size hazırlamış durum.
ısındığı zaman, evet, hatta size bir saniye şöyle minicik bir
Demin limon aktive ediyor deyince zerdeçalla karabiber de aktive eder diyecektim.
şöyle karıştırayım. Evet.
Siz koydunuz zaten.
Öyle yaptık.
Birleştirdik.
Evet.
Biraz acı biber sever misiniz?
Severim.
İlave edeyim mi şöyle küçücük?
Tabii ki.
Tamer abi, sen Hormezis'i anlatırken ta çocukluğuna indin ama
Hı. Hı. Hı.
Buyurunuz.
Çok teşekkür.
biliyorsun birlikte bir film çekiminde bulunmuştuk
Afiyet olsun.
Tabii Reha'cığım, sen ben hep beraber. Evet.
Ermenek'te ve orada herkes uyurken sen sabah kalkıp o buz gibi havuzda yüzüyordun biliyorsun. Sabah yürüyüşlere çıkıyordun, bisiklete biniyordun.
Tabii.
Yani inanılmaz bir kendini zorlaman ve kendini doğru ve kontrollü zorlaman vardı.
Evet.
Gerçekten çok çok tebrik ediyorum.
Evet.
Burada bir sihirli güzel bir kutumuz var. Bu kutumuzun içinde Tamer abi biz biliyorsun doğal yaşama, sürdürülebilir tarıma, ata tohumu ürünlere çok meraklıyız ve tohumlarımızı saklıyoruz.
Evet. Zaten. Evet.
Sonra biliyorsunuz tarlamız var, oraya ekiyoruz. Size de böyle minik bir kutunun içerisinde hazırladık. Bir tanesini seçer misiniz sizin adınıza ekelim?
Ya bu masal gibi bir şey oldu.
<laughs>
Kapağı açtın, içinde bir dünya var ya. Anlattığın o
İçinde bir dünya var,
Öyle
tohumlardan koskoca bir orman
evet.
dünya var.
Bunlar 100 yıllık tohumlar.
çıkacak herhalde. Tamam, şunu alayım hadi bakalım.
Buyurunuz bakalım neymiş.
100 yıllık tohumlar mı?
Ata tohumları Tamer abi bunlar.
Tabii ata tohumları, ata tohumları.
Oo.
Hiçbirini ziyan etmiyoruz.
Şey gibi, siyez ekmeği gibi değil mi? Siyez buğdayı gibi filan yani.
Evet, evet, evet.
Gibi, evet, atalık tohumlar.
Evet.
Ne
Açayım mı?
Baksana ne çıktı?
çıktı? Ne üstünde yazıyor olması lazım.
Yazıyor mu üstünde?
Yazmamış mıyız?
Dereotu.
Dereotu. Sever misiniz dereotu?
Severim, severim tabii.
Sevmiyorsanız başkasıyla değiştirebiliriz.
Hayır evet, dereotu çok şeydir.
<laughs>
Dereotunun kıymetini herkes o kadar bilmiyor gibi geliyor bana ama değil mi?
Biraz aroması yüksek olduğu için aslında şey yapıyor
Hı.
Seven çok seviyor, sevmeyen hiç uzak duruyor.
belki. İşte sevmeyen de istemiyor ama yüksek kalsiyum, yüksek magnezyum.
Tabii.
Bundan daha güzel şey olabilir mi?
Yani dereotunu söğüş olarak bile yemek lazım.
Tabii, tabii. Tiroid fonksiyonlarına çok etkili.
Ama dereotunu sadece zeytinyağlı baklanın üzerine <laughs> konulan bir şey zannediyorsun.
<laughs> Şöyle yapalım. Biz arzu ederseniz programın sonunda beraber de ekeriz tarlamıza.
Hı, tamam.
Biz sizin adınıza da ekebiliriz.
Hı.
Tohumumuzu kenara alalım ve sizi mutfağa davet edelim.
Tamam. Tamam.
Orada da size güzel bir sağlıklı, enerjik, güzel
Hadi gel sana mama yapalım.
Tamam.
bir yemek yapalım hep beraber.
Şu çaylarımızdan birer yudum alıp öyle gitsek olur mu?
Buyurunuz, tabii ki, ne demek.
Tamam.
Birlikte alalım.
O zaman evet.
Biz bugün sizin için güzel bir prebiyotik börek yapacağız.
Hoş bulduk. Prebiyotik mi dedin?
Prebiyotik börek yapacağız.
Ya, dur ama bir dakika bak şimdi.
Yeşim Hocam bize... Peki.
Herkes bu prebiyotik yanlış söylediğini zannetmesin diye söylüyorum.
Tamam.
Probiyotiği biliyor herkes de prebiyotiği bilmiyorlar.
Doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? O yüzden şu güzel mutfakta, mutfak Mutfak her şeyin başlangıcı değil mi? Böyle hoş bir.
Evin kalbi.
Bak, Yeşim mi açıklar? Yeşim sen neymiş prebiyotikle probiyotiğin farkı?
Ben bu arada çalışıyorum.
Evet.
Başlıyorum tarifimizi yapmaya.
Evet. Çalışmak çok iyi bir şeydir. Tebrik ediyorum.
Abi prebiyotikle probiyotiğin farkını şöyle anlatabilirim. Normalde bağırsak biyotası eşittir vücudumuzdaki bağışıklık sistemimizden sorumlu, vitaminlerin yapımından sorumlu ve aynı zamanda bir hücre duvarı şeklinde şehrin duvarlarını koruyor. Ve bu anlamda da aslında jandarma gibi düşünebiliriz bağırsak biyotasını.
Evet. Upuzun bir yol böyle değil mi şehrin içinde?
Evet, bağırsak biyotasında jandarma görevi gören probiyotiklerin yaşaması için prebiyotiklere ihtiyaç var. Prebiyotikleri o anlamda biz kök sebzelerden, lifli sebzelerden sağlayabiliyoruz. Bunlar işte mevsim sebzeleri olarak şu anda brokoli, lahana, pırasa, hindiba ve kara lahana, bilebildiğiniz bir sürü sebzeleri kullanabiliyoruz. Bununla birlikte probiyotikler yaşamak için de prebiyotiklere ihtiyacı var. Çünkü tohum ve toprak ilişkisi var aralarında. Tohumu probiyotikler, toprağı da prebiyotikler olarak kabul edersen eğer, önce bir biyota oluşturuyor, üzerine de prolar gelip ne oluyor?
Pireler. Pireler toprağa. Buraları. Evet.
Orada tam bir mikrobiyota oluşturuyor.
Unutulmayacak bir şekilde anlattınız.
Ay, unutulmaz bak ya.
Önce pireler geliyor. Ben de bu arada pırasalarımı doğradım.
Hı.
Şöyle çok pratik bir şekilde açıyorum.
Aslında bu börek sadece prebiyotik tarif değil, aynı zamanda antioksidan tarif. Şu baharat zenginliğine bakar mısın Tamer abi?
Şimdi ben sana bir bak. Bu baharat zenginliği yine bana sanatı hatırlatıyor.
Evet.
Neden? Çünkü sanat birçok disiplini bir araya getirerek düşünmek demektir. Önce düşünmek, sonra ürün. Demin içeride de konuştuk ya.
Evet.
Sadece ürün değil, esasında süreçtir sanat. Şimdi bak bunların hepsini diyelim burada psikoloji, sosyoloji, felsefe, evet, tıp, sağlık bilimi, fizik, kimya filan diyelim bunlara. Şimdi bunların hepsini karıştırıp yemek yapacaksınız değil mi? İşte o sanat oluyor.
Biz buna ne diyoruz? Fonksiyonel beslenme diyoruz.
Evet.
Sadece yemek yemiyoruz.
Evet.
Yerken biyo yararlılığını arttırıyoruz. Vücudumuza nasıl iyi gelir, nasıl bizi iyileştirir, nasıl hastalıklardan korur.
Evet. Hı hı.
O yüzden içlerine hep iyi şeyler koyuyoruz.
Evet.
Bunlar bazen baharat oluyor, bazen yağ oluyor, bazen sebze oluyor ya da hepsini bir arada buluşturup tam bir iksir haline getiriyoruz. Şimdi bak burada gördüğün gibi baharatları bolca kullandık. Burada özellikle susam kullanıyoruz.
Hı hı.
Fazlasıyla kalsiyum olduğunu biliyorsun ama ondan çok daha değerli ne var burada?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hiç sen duydun mu siyah susamı?
Siyah susam mı? Ha.
Evet, bu çörek otu değil, siyah susam.
Çörek otu. Ben onu çörek otu zannediyorum deminden.
Siyah susam normal susama oranla %60 daha fazla kalsiyum, %30 daha fazla magnezyum ve %20 daha çinko sağlıyor.
Ha. Hı.
Ve zaten her zaman konuşuyoruz. Önceki programlarda da konuştuk. Renkli beslenmenin ne kadar önemli olduğunu ve renkli beslendikçe, rengarenk yedikçe aslında hastalıklara karşı bir savunma silahı gerçekleştiğini biliyoruz. Ve ne kadar mor, Ne kadar renkli o kadar bizi koruyor dedik. O nedenle de biz siyah susamı bu anlamda tercih ediyoruz.
Evet. Evet.
Bahar, ne
İşte
Yeşim Hocam, ben şimdi siz bana biraz
yapıyorsun şimdi? Ben birazcık
limon mu sıksın?
limon, evet karbonatla beraber.
limonla karbonatı biraz aktive edelim.
Şimdi bu arada da ben ne yaptığımı anlatıyorum.
Evet.
Şimdi bir tane pırasa ince ince doğradım. Tatlı patates küçük küçük, yarım bir tatlı patatesi küçük küçük doğradık. Havucu rendeledik.
Hı hı.
İsterseniz rendeleyin, isterseniz doğrayın. Nasıl isterseniz onu buraya alalım lütfen.
İstersen şöyle.
Tamam, süper. Yeşim Hocam 2 kaşık kadar kemik suyu koyalım.
Şöyle. Abi işte bak gördüğün gibi tarifi fonksiyonel hale getiriyoruz.
Hı. Evet.
Kemik suyunun mineral zengin olduğunu biliyorsun.
Yeterli.
Hı hı. Hı
Biraz sirke lütfen, birkaç damla.
Birkaç damla sirkeleyelim.
Sonra da yağlarımızı ilave edeceğiz. Biz dolaptan bir müddet önce çıkarttık. O yüzden sıvı hale geldi. Yoksa daha jöle kıvamında bir kemik suyu. Biraz da yağlarımızı koyalım.
Zeytinyağı, bu da özellikle sızma zeytinyağını kullandım.
Çok özel bir zeytinyağı.
Ve ilik yağından da bir tatlı kaşığı.
Biraz da evet ilk yağdan.
İlik yağında o tütsülü kokusu bizim böreğimize harika bir tat verecek.
hı. Hı hı.
Evet.
Tamamdır. Şimdi son bir karıştırıyorum. Sonra da baharatları ilave edeceğim. Tamer abi mutfağa girer misiniz?
Ya girerim tabii.
Sever misiniz yemek yapmayı?
Tabii çok da severim. Yani çok da severim. Yani bak şimdi burada o kadar bütünsel bir çalışma var ki. Yani insan beyni bunu düşünmeli. Bu kadar malzemeyi karıştırıyorsunuz. İşte kemik suyunu koyuyorsunuz. Peki bunu nasıl öğrendi insan? Bu lezzeti icat etmeyi nasıl öğrendiniz? Bunu 200 bin yılda öğrendi insan bunu, değil mi?
Tabii deneyerek,
Aşama aşama öğrendik.
Evet. İşte
deneyimleyerek, deneyerek,
Pardon, elimi yıkıyorum bu arada ben.
bu deneyim John Dewey diye Amerikalı bir estetikçi var ve eğitim bilimci.
deneyimleyerek geldi. Evet.
O sanat deneyimdir diyor. Yani bunların hepsini bir araya bütünsellik, yani multidisipliner bir kültür.
Her şeyde bir estetik var gördüğün gibi. Multidisipliner bir yaklaşım.
Yemek yapmak multidisipliner bir iş. Çünkü bunun içinde bak deminden beri neler kattık değil mi? Bunları içine kattığımız zaman bu sanat eseri oluyor.
Evet. Ve içerisine aynı zamanda sevgini katıyorsun.
Ve de evet.
Eldiven bile kullanmayarak aslında neyi katıyorsun?
Tabii. Tabii.
Elinin mikrobiyotasını da
Mikrobiyotasını
Mikrobiyotasını
katıyorsun, değil mi?
katıyoruz.
katıyorsun.
Çok muhteşem zenginlik bu.
Ama eldivenden de daha hijyen. Hem mikrobiyota katıyor, yani elinin, hani el
Evet. Hem de duygu, el
El
vermekte diyorlar ya.
vermek ve
lezzeti diye de bir şey var değil mi?
Tabii tabii.
duygusunu katıyor bir taraftan da.
Duygusunu katıyor, sevgisini ve sevgimi kattım derler.
Sevgimi, ama gerçekten sevgimi kattım.
<laughs>
Şimdi tekrar ediyorum içine ne koyduğumuzu.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Söylediğim gibi bir tane incecik dilimlenmiş pırasa, rendelenmiş havuç, taze patates. Şimdi sırasıyla baharatlarımızı koyuyoruz.
Hı.
Hı hı.
Burada güzel bir karabiberimiz var. Şöyle seversiniz değil mi?
Tabii. Neden severim acaba? Neden karabiber koyuyorsun?
Neden? Neden? Karabiber ve zerdeçalı aynı anda koyuyorum.
Tabii.
Bunu Yeşim Hocama soralım.
Aktive etmek için biliyorsun özellikle piperin maddesi var karabiberde ve aktive ediyor.
Evet. Tabii. Tabii. Tabii.
Bir taraftan işte kekiği koyuyoruz, antibakteriyel çalışır.
Tabii. Hı.
Aynı zamanda da zaten çok iyi bir antiinflamatuardır.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yeteri kadar tuzumuzu koyuyoruz, zencefilimizi koyuyoruz. O da bütün o baharatlar içerisinde meşhur.
Hı. Zencefil meşhur zaten. Evet.
Kan şekeri dengesinden.
Zerdeçal da var. Zerdeçalı karabiberi aktif.
Evet.
Peki bu kara susamı niye koyacaksın?
Magnezyum için, kalsiyum için ve esas şuna bakarsan, bak ezerek kullanıyoruz sarımsağı.
Hı. Ya.
Sarımsaktaki allisini en çok nasıl çıkarabilirim? Ezerek.
Hı.
Normalde antibiyotiktir biliyorsun sarımsak ve pişerkenden ziyade bunu çiğ olarak ama ezerek kullandığın zaman içindeki antibiyotik özelliği gösteren allisin ortaya çıkıyor.
Tabii. Evet. Hı. Tabii.
Ya böyle vuracağız, çıt sesi gelmesi gerekiyor ya da delip çiğ olarak yutabiliriz.
Tabii. Tabii. Bir de tansiyon düşürücü değil mi sarımsak?
Tansiyon düşürücü.
Tansiyon, evet, düşük tansiyonu olanlar o yüzden dikkat diyerek söylememiz gerekiyor.
Evet, evet.
Şimdi küçük kahramanımız muskat.
Küçük kahraman muskat.
Ha.
Aroması harika.
Evet.
Muskat da koyacağız.
Aroma önemli yani değil mi? Aroma.
Aroma önemli.
Koklamak ister misiniz?
Bakayım. Hı. Ya şu dokuya bak ya. Bak.
Mucizevi değil mi?
Evet.
Minik ceviz.
Evet,
Minik ceviz.
Evet.
minik ceviz.
Şimdi en son baharatlarımızı ekledik Yeşim Hocam.
Evet.
Unuttuğum bir şey yok değil mi? Kekik, mahlep koyduk, zerdeçal koyduk, karabiber koyduk, tuz koyduk. Şimdi sizden peynirimizi rica edeceğim.
Ve sana şırdan mayalı bir peynir vereceğim.
Şırdan mayalı peynir vereceksin.
Hı.
Onu ben biraz rendeleyeceğim. En son onu koyacağım. Tamamdır. Buyurunuz. En son peyniri rendeleyerek koyuyoruz.
Hı hı.
Tamer abi, siz çok uzun saatler ezberler yapıyorsunuz, tekstler okuyorsunuz, konuşmalarınız var.
Hı. Hı.
Ciddi bir hafıza durumu var burada değil mi?
Evet. Evet.
Yani okuduğunuzu aklınızda tutma.
Evet. Hı hı.
Bu stres yaratan bir durum mudur bilmiyorum ama tabii sizin tecrübenizde mutlaka senaryolar
150 sayfalık senaryo okuyorlar her hafta.
Evet.
okuyorsunuz.
Tabii tabii.
Bu güçlü hafıza için yaptığınız özel bir şey var mı? Ya da Yeşim Hocam sizin bir tavsiyeniz var mı bu konuda?
Bakalım Tamer abi ne yapıyor?
Şimdi yani en özel şey bunun farkına varmak yaptığı işin.
Hı hı.
Hı hı.
Yani bir kere ezber mesela diyelim dizide ya da sinemada oynarken şöyle bir avantajı var. Takıldığınız zaman durup yeniden çekebiliyorsunuz. Ama tiyatro sahnesindeyseniz seyircinin karşısında duramazsınız.
Affı yok.
Hı hı.
Mesela Galileo diye Bertolt Brecht'in bir oyunu vardı. Onda Galile Galileo oynuyordum. 180 sayfalık bir piyesin 120 sayfası neredeyse tek başına Galile konuşuyordu. Demek ki bu ne? Önce okuduğunuzu anlamanız gerekiyor.
Hı hı.
Eğer anlamadan ezberlerseniz unutursunuz. Unuttuğunuz zaman da paniğe kapılırsınız.
O zaman izninizle bu yarattığımız, hep birlikte yarattığımız sanatı fırına koyuyorum. Üzerine susamımızı koyduk. Hem siyah susamımızı
Bravo.
Hem de sarımsak koyacağız.
hem sarı susamımızı.
Ne kadar çok şey bir araya geliyor biliyor musun?
Çok şey bir araya geldi.
Eğer mağara devrindeki insanın fırını olsaydı o da bunu yapardı ama o zaman bilmiyordu.
Bu basit ama bir o kadar da faydalı böreği, prebiyotik böreği Biz yavaş pişirmeyi tercih ediyoruz. 140 derecede, normalde 180 falan standart olarak pişirilir.
Evet, bilinir.
Ama biz bunu 140 derecede biraz uzatarak pişiriyoruz.
Yakmıyoruz abi.
Yakmıyoruz. Onu da Yeşim Hocam belki bir cümle olarak ilave etmek isteyebilir.
180 derecede pişirdiğimiz zaman yandığından dolayı orada hem kanserojen bileşikler oluşuyor hem de özellikle histamini artıran, alerjileri artıran bir bileşikler oluşuyor.
Hı. Evet. Evet.
Bu nedenle de 140 santigrat derecede pişirerek biz bu bileşiklerden uzak dururuz ve daha sağlıklı besleniriz.
Sanıyorum bu güzel kokulardan anlıyorum ki böreğimiz pişti.
Hmm.
Şimdi size servis etmek istiyorum.
Şimdi işte bütün bu şeylerin, bu konuşmalarımızın ürünü çıkacak ortaya.
İşte
Ürünü çıkacak ortaya.
Değil mi?
fonksiyonel beslenmeyle
Burası laboratuvardı. Bu laboratuvarda bunları, düşünceleri, malzemeleri bir araya getirdik. Ve bir ürün çıktı ortaya.
Evet.
Hadi bakalım.
Bir ürün çıktı ortaya.
şu anda sanata evet diyeceğiz.
Evet, tam sanata evet işte.
Şu anda sanata evet.
Bakın, bunu böyle şey, biraz akademik laf kullanmak istemiyorum ama bunu söylemem lazım öyle dediğin için. Schelling diye 17. yüzyıl, 16-17. yüzyıl idealist bir felsefeci var. Diyor ki sanat, teori ve pratiği birlikte gerçekleştirmektir. İşte burada bunların tecrübeyle edilmiş teori, bilgi ve pratik bunun uygulaması ve işte ürün. O ürüne de sanat eseri diyoruz.
Ellerimize sağlık o zaman.
Evet.
Yeşim'cim şöyle rica ederim.
Ay pardon.
Şunu da kesmek istiyorum en başta.
Buyurun bakalım. Oo, hem de çıtır bir şey oldu böyle.
Tabii tabii çıtır bir şey.
Çıtır. Sirkeyi o yüzden koyduk abi.
Hmm.
Bir saniye, sıcak elini lütfen yakma.
Hı hı.
Hemen şöyle.
Evet. Bayat ben demin parmağım değdi, yandı yani.
Ay, çok güzel yani
Eyvah eyvah, yakmayalım sizi.
Hı hı.
gözüküyor.
Bu bir nevi börek isteğinizi değil mi Yeşim Hocam?
Evet.
Börek ihtiyacını daha doğrusu. Bence börek sevmeyen yoktur. Bilmiyorum.
Sabah kahvaltıda ekmek yemek isteyenler için çok sağlıklı bir alternatif.
Aa, bir tür ekmek yerine de geçebilir diyorsun.
Aynen öyle çünkü karabuğday unu kullandık içerisine biliyorsun.
Evet. Tabii, muhteşem.
Sebzelerden çok fazla faydalandık.
Tabii, tabii.
Hem sabah kahvaltısında ekmek diye kullanabiliriz, hem ara öğün seçeneği olarak kullanabiliriz.
Evet.
Hem de akşamleyin hani proteini biraz daha fazla yer oluyoruz ya, bağırsakları onaralım, bariyerleri onaralım diye konuşurken o zaman diyetin asit yükü artıyor.
Hı. Evet.
Bu yüzden de bu sebzeyle aynı zamanda hem tokluk hissini yaratacak hem de etimizin yanında alkalizasyon oluşturacak.
Hı hı.
Dolayısıyla çok da güzel bir ikili oluyorlar. İstediğiniz öğünde deneyebilirsiniz diyorum.
Şöyle hemen
Çok güzel.
Çocukların beslenmesine ara öğün olarak da verilebilir.
çıkarıyorum.
Değil mi Bahar?
Oo.
Kesinlikle hocam. Siz çok daha iyi bildiğiniz gibi.
Aa, bak çok da güzel kabarmış. Çok da bir kabarma beklentimiz yok ama buna rağmen hani kabarmış.
Öyle mi? Yok mu? Hı.
Sonuçta bu bir şey değil, yani pufuduk bir şey değil ama
Değil.
Hı hı.
son derece içi, üstü ve altı çıtır. İçi kendini çekmiş güzel bir kiş gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Hemen size ikram edelim.
Evet.
Efendim, evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Buyurunuz. Şöyle.
Evet, evet.
Bak bakalım tadına.
Bakın böyle bir süreç yaşadık. Sonuçta böyle bir ürüne döndü. Şimdi ben onun tadına bakıyorum. Gene insana dönüyor yani bunu yiyince. Ama bundan sonra ben bunun tadını bilen bir adam olacağım. Bunu tanımış olacağım, değil mi?
Başka biri olacak.
Ben de bir gelişme.
<laughs> Başka biri olacak tadında.
Başka biri olacak. Evet. Bunu bilmiyordum çünkü. Değil mi?
Evcilleştirdin Küçük Prens'teki gibi.
Yani tabii tabii süreç ürün, o ürün yeni süreç. Ben de şimdi yeni bir süreç başlıyor bunu yediğim zaman.
Sizin söylediklerinizle de bizde yeni bir süreç başladı.
Bu kadar felsefik bir program yapmamıştık, farkındasın değil mi?
O kadar güzel anlattınız ki.
Felsefe terapisi diye bir şey var. Bu yeni. Eskiden ne diyorlardı? Bana felsefe yapma. Yap. Ne söylüyorsan yap. Çünkü lüzumsuz konuşma gibi anlaşılıyordu. Şimdi burada felsefenin, beynin, epifiz bezinin hepsinin birlikte çalışarak tıpkı yemek yapmak gibi insanın kendisini yönetme unsurunu yaratacağını anlıyoruz.
Evet.
Şunları bilmeseydik bunu bunun içine koyar mıydık? Muhteşem bir şey.
Tamer abi beğendiniz mi?
Yo, hiç beğenmiş gibi görünüyor mu?
<laughs> Afiyetler olsun.
Sağ olun. Elinize sağlık. Hakikaten yani her zaman söylediğim sanat düşüncesinin sanki böyle görüntüleriyle ve parçalarıyla, parçadan bütüne ulaşmayla, teoriden pratiğe ve uygulamaya ulaşmaya sanki bir somut örneğini çıkardınız ortaya. Tebrik ediyorum.
Sağ olasın, ellerine.
Çok teşekkür ederiz bize katkılarınız için, geldiğiniz için.
Ayaklarına sağlık.
Size bir sağlık paketimiz var. İzninizle bir hediyemiz var.
Oy.
Bunu size takdim etmek isterim. Buyurunuz, sağlıkla, afiyetle.
Oo, çok teşekkür ederim.
Evde güle güle yiyin için Seynan ablaya da çok
Evet.
Çok
Çok teşekkür ederim.
selamlarımızı iletin.
selamlarımızı iletin.
Muhteşem şeyler var. Sirke, sirkenin faydalarını herkes artık anlamaya başladı değil mi? Zeytinyağı, kurabiyeler, çorbalar.
Kurabiyelerimiz, kemik sularımız, çorbalarımız.
Muhteşem.
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Besinler şifanız olsun. Haftaya görüşürüz.